Önce onu sizlerin takdirine sunacağız.
Gençlerin hayal kurabildiği bir ülke için, yitip giden umudu birlikte büyütmek için, geleceğin Türkiye'si için bir araya geliyoruz. Tam bir asır önce ve yine İzmir'de bugünün Türkiye'si için bir araya gelen Atatürk ve yol arkadaşlarının izinde 2. yüzyılın İktisat Kongresi'ni düzenliyoruz.
Gelen çok kıymetli bir akademisyen, bahsettiğim Japon mimar, son derece Profesör Doktor Ufuk Akçiğit, Parti'den ve Sabri Tekir, Saadet Partisi'nden. Dünyanın her yerinden şehir plancılarının, özellikle Japonya'dan çok kıymetli mimar ve şehir plancısı bir katılımcımız olacak. İran'da çok büyük anıtların yapımcısı bir mimar yine bizimle beraber olacak. Birçok ülkeden o ülkelerin kaderinde önemli rol oynamış şehir plancıları ve mimarlar misafirimiz olacaklar. Gelecek yüzyılın dirençli kentlerini yaratmanın konuşulduğu bir toplantı olacak. Bütün arzumuz da geleceğe bu İktisat Kongresi'nde bu kadar emek verilen, bu kadar üzerinde çalışılan, kafa yorulan ilke ve kararları geleceğe ışık tutacak bir netliğe kavuşturmak ve bundan sonraki hükümetlerin, iktidarların esinleneceği, yararlanacağı metinler haline getirmek. 7 yeni başlık tespit ettik bu toplantılarla ilgili. 7 gün sürecek bu kongrenin her birinin farklı bir konu üzerinde gerçekleştirmesini sağlayacağız. Dünyanın en bereketli topraklarında, dünyanın en güzel iklim kuşağında, dünyanın en köklü medeniyetlerine ev sahipliği yapmış bir coğrafyada yaşıyoruz. Çok büyük acılar, çok büyük dramlar yaşandı bu geçtiğimiz bir ay içinde. Ama biliyoruz ki önümüz aydınlık. Bu topraklar üzerinde yaşayan herkesin daha dirençli kentlerde, daha dirençli bir ülke olarak daha sağlıkla, huzurla bir arada yaşamasının önünü açacak, bir arada yaşamasının ilke ve kurallarını ortaya koyacak iktisat politikalarını şekillendirmeye çalışmak. Bizim ortaya koyacağımız bu ilkeler, kararlar tamamen ortak akılla şekillenen bütün bu metinler kim iktidarda olursa olsun, kim yerel yönetimlerde olursa olsun, her biri için ilham olmasını, aydınlatacak bir ışık olmasını dilediğimiz kararlar. Kısacası biz şu veya bu iktidar için bir hazırlık yapmış değiliz. Biz Türkiye'nin geleceğine ışık tutmak istiyoruz. Bizim bugünün siyasal sorunlarıyla bir sorunumuz yok.
Bizim geleceğin siyasetini şekillendirmek, geleceğin iktisat politikalarını müzakere etmek gibi bir derdimiz var. Biliyoruz ki herkes faydalanacak, herkes faydalansın, herkesin işine yarasın. Ama biz de, onu da söyleyeyim, sıkı sıkı takipçisi olacağız. Hiç kimsenin elinin tersiyle bir tarafa itmesine de izin vermeyeceğiz. Daima hatırlatacağız. Çünkü çok emek var, çok ciddi bir vicdan var, çok büyük bir iyi niyet var. Bunun ziyan olmasına da izin vermeyeceğiz. Her bir cümlenin sonuna kadar takipçisi olacağız.